Ne Biçim Psikolog'un 3. bölümüne hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum öncelikle yorumlarınız için dinleyicilerden. Arkadaşlarım oluyor kendileri çoğunlukla ama yine de güzel tepkiler almaktan çok mutluyum. Geçtiğimiz bölümde tanı koyma üzerine konuşmuştuk. Tanı koymak iyi midir, kötü müdür? Tabii ki de hiçbir sonuca bağlanmayan ama bilgilerin paylaşıldığı güzel bir bölüm oldu. Ve bölümün sonunda da bu hafta eğer psikoloğa gidemiyorsak ne yapmalıyız konusunu konuşmak istediğimi belirtmiştim. Bu hafta aslında konuşmak istediğim konu bayağı derin bir konu. Biraz tehlikeli sulara girmeye başladığım bir konu olacak. Ve açıkçası bu bölümü yapmaktan çok heyecan duydum. Çünkü gerçekten önemli. Bir taraftan evet, birçok insan belki şu anda psikolojik sorunlarının farkına varmaya başlıyor artık. Psikologlara olan talep biraz daha artmaya başladı. Evet, bunun farkındayız ama bir taraftan da buna direnç gösteren de birçok insan var. Diğer tarafta da buna hani ekonomik bir kaynak ayıramayacak birçok insan var. Doğal olarak şu anda yaşadığımız ekonomik kriz nedeniyle ve hani gençlerin de yaşadığı işsizlik sorunları nedeniyle böyle bir şey de gayet normal. Hayat bu sonuçta. Hani bazen paramız olur, bazen olmaz. Her zaman yoksulluk içinde ya da her zaman bir zenginlik içinde yaşamak durumunda değiliz. Hayatın değişiklikleri bize farklı deneyimler yaşatabiliyor. Bu yüzden de bu da bir tabu değil tabii ki. Ama bir taraftan da hani işin içerisinde bu konuya odaklandığımız zaman biraz derin sulara dalmış oluyoruz. Burada en başında psikolojinin amacını yeniden bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Yani psikolojinin ya da psikoterapinin amacı dağılan odayı toplamak mıdır? Hani burada odayı kişinin psikolojisi olarak düşündüğümüz zaman yoksa bu odanın dağılmaması için yeniden bir sistem ortaya çıkarmak mıdır? Ya da mesela hani oda eğer sadece dağılmamışsa, bayağı bir yıkım boyutundaysa burada yeniden yapmak, yeniden yapılandırmak gerekmez mi? Gibi bir düşünce ve felsefi bakış açısıyla adım atmak istiyorum. Yani burada aslında biraz bakış açısı psikiyatride ya da psikolojide ya da psikoterapideki amaç ne? Biz neden psikoterapiye gidiyoruz? Bir de diğer bir taraftan artık hani yani sadece ağır vakalar için psikoterapi tedavisi olarak bakılmıyor. Hani psikoterapi artık günlük hayatta bizim yaşadığımız buhranların sonucunda ulaştığımız bir kaynak. Hani bir sorun yaşıyorum ve kendim içinden çıkamadığım bir durum var ya da kendimi daha iyi tanımak istiyorum. Ya da hayatım gerçekten güzel gidiyor ama ben kendimi iyi hissetmiyorum. Ya da gerçekten hani depresif bir modda hayatımı devam ettiriyorum. Gibi gibi hani birçok sorunla karşılaşabiliyoruz hayatta ve ulaştığımız bir kaynak oluyor.
Peki bu kaynağın amacı ne? Bu kaynağın amacı düzenli olarak bizim bu kaynaktan yardım alıp hayatımızı devam ettirip sıkıntıya girdiğimiz zaman yine psikoterapiye ulaşmamız mı? Yoksa bizi biraz daha kendi halimizde, kendi başımıza, kendi sorunlarımızla karşılaştığımız zaman baş edebileceğimiz bir hale getirmek mi? Yani insanı düzen içerisinde, sistem içerisinde sürekli hareket eden bir konumda mı tutmak istiyor? Yoksa insanı düzen içerisinde bağımsız bir konumda kendi gücünü kazanması için bir adım mı attırmak istiyor? Yani kendisine bağımlı mı kılmak istiyor psikoterapi? Yoksa kişinin bütüncül bağımsızlığını kazanması ve kendi kendinin psikoloğu ve kendi kendini anlayan bir yapı, bir birey haline gelmesini mi istiyor? Bunun cevabı tabii ki de çok belli. Tabii ki de bireyin kendi kendine güçlü ve kendine bakabilen, kendi kararlarını verebilen bir seviyede olmasını istiyoruz. Ama şöyle bir durum var ki hani psikoloji eğitimi dediğimiz olay ve geleneksel psikoterapi eğitimi aslında ya da okullarda aldığımız eğitim bizi bu bakış açısıyla hareket ettirmiyor da olabiliyor. Çünkü aslında hani amaç ya da belirli işte bir genel geçer bir amaç olarak insanın sağlığını ve sağlıklı kalması gibi bir bütüncüllük yok. Bir sorun var. O sorunun sorun olmasının nedeni o kişinin günlük hayatına devam edememesi ya da işine gidememesi ya da aile ilişkilerini, işte arkadaşlık ilişkilerini sürdürememesi ve bu nedenle de gittiği bir kurum var. Bu kurumda bu ortama geri dönebilmesi için gerekli ayarlamaları, düzenlemeleri yapmakla yükümlü gibi bir bakış açısı var. Yani diğer bir tarafta ise aslında kişinin kendini bulması gerektiği ve kendiyle tanışması gerektiği, kendi öznelliğini, özgünlüğünü kavraması gerektiği üzerine çalışmalar yapan terapistler ve psikoterapi öncüleri de var. Bunlardan bir tanesi Erich Fromm. Öncelikle Erich Fromm'dan bahsedelim isterseniz. Erich Fromm da hani kendini gerçekleştirmek için kişinin kendini bulması üzerine bir bakış açısı var. Ve yaratıcılık ve başkalarını düşünme kapasitesi kendini gerçekleştirmiş insanların özelliğidir. Hani bu benim için de aslında çok önemli. Çünkü benim psikoterapi ve psikoloji bakış açıma göre yaratıcılık bir insanın psikolojik sağlığında gelebileceği en yüksek nokta. Çok yüksek olduğu zaman evet bazı sorunlar yaşatabiliyor bize. Psikoz, şizofreni gibi durumlarda da mesela çok yüksek yaratıcılık görebiliyoruz. Ama eğer yaratıcılığını bir insan kanalize edip günlük hayatında bunu kullanabiliyorsa o sorunlar ya da o etiketlerle de hayatını sürdürebiliyor olabilir. Bir sanatçı şizofreni tanısı alıp günlük hayatına çok güzel bir şekilde devam edip sağlam kaliteli ilişkiler kurabilir. Sadece yaşadığı tanıyla ilgili yaşadığı sorunların kabul edildiği bir ortamda bulunduğu için mesela. Travma sonrası stres bozukluğu literatürüne baktığımız zaman da aslında travma sonrası stres bozukluğu semptomlarının azalması görüldüğü zaman aslında yaratıcılık ortaya çıkıyor. Ve semptomlardan bir tanesi de kişinin yaratıcılığına ulaşamaması. Travma sonrası stres bozukluğu yaşadığımız zaman da aslında biz geçmişte yaşıyoruz. Sürekli olarak flashbackler görüyoruz. Beden kendini geçmişte zannediyor. Hala o tehlikenin varlığı olan ortamda zannediyor kendini. Bu yüzden de beyne sürekli olarak sen şu an tehlikedesin sinyalini gönderiyor. Ama anda olmak dediğimiz şey işte yaratıcılığın aslında ön koşulu. Yani biz sadece anda bulunduğumuz zaman yaratıcı olabiliyoruz. İşte bugün biraz yaratıcılıktan ve sanatsallıktan bahsedeceğiz. Çünkü siz sanatçı olabilmek için ya da işte yaratıcı olabilmek için, günlük hayatınıza yaratıcılığı dahil edebilmek için psikoterapiye gitmeniz gerekmiyor. Ve aslında bir taraftan da hayatınızla ilgili yapabileceğiniz en terapötik, en güçlü, kendi psikolojinizle ilgili yapacağınız en büyük yüzleşme de sanatla tanışmak ve vücudunuzu, kendinizi sanatsal bir eylemin içerisinde kendi kendiliğinizi ve kendi yaratıcılığınızı keşfettiğiniz bir durum oluyor aslında. Doğru bir cümle kurdum mu bilmiyorum. Neyse, çok önemli değil. Umuyorum anlamışsınızdır benim anlatmak istediğim şeyi. Birazcık geçmişe gidelim. Rumi'nin aslında özlemin kaynağını, yani Mevlana'dan bahsediyorum, kişinin düzenli olarak bir acı ve özlem duyduğuyla ilgili bir bakış açısı var. Ve bu özlemin kaynağının da kendisinin kaynaktan ayrılması, yani bir özünün geldiği noktadan ayrılmış, kopmuşluktan kaynaklandığını söylüyor. Aslında Erich Fromm'un bakış açısı da biraz bunun paralelinde hareket ediyor. Mesela bütünlük duygusu aslında kendi bireyselliğini keşfetmek, kendi tutkularını ve düşüncelerini takip etmek ve yaratıcı amaçlar aracılığıyla kendine ulaşmak sonucunda ortaya çıkıyor. Ve bizim yaşadığımız sorunların ya da işte buhranların, psikolojik krizlerin en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu bütünlük duygusunu yaşayamamak. Yalnızlık hissiyatı içerisinde kalmamız nedeniyle olduğundan bahsediyor aslında. Ve kendi bireyselliğimizi keşfetmek, tutkularımızı ve kendi bizden gelen tutkuları ve bizden gelen düşünceleri takip etmek bize kendi özgün yaratıcılığımızla tanışmamız için bir yol sağlıyor aslında.
Ama bu da Erich Fromm'a göre kesinlikleri bırakma cesaretini gerektiriyor. Yani bir şeylerin kesin olması, hayatımızdaki bir şeylerin çok sabit ve kesin bir şekilde ortaya çıkması bize bir koruma sağlıyor ama bir taraftan da bize sahte bir bütünlük duygusu kazandırıyor. Yani bir topluluğun içerisinde siz var olduğunuz zaman, bir grubun bir parçası olduğunuz zaman aslında sizin acınız ve kopmuşluktan gelen acı ve huzursuzluk devam edebiliyor. Ama siz bu toplumun içerisinde bir parçası olduğunuz için, bir grubun içerisinde bir yeriniz olduğu için geçici ve aslında hani daha sonradan acısını çekebileceğiniz bir huzur duygusu yaşıyorsunuz gibi bir bakış açısı var burada. Ve Fromm'a göre kendimizi bulmadaki diğer aracı sevgi. Sevgi üzerine Fromm bayağı bir yazıp çiziyor. Sevme Sanatı adında bir kitap var. Benim eskiden arkadaşlarıma zorla <laughs> okusunlar diye hepsine zorla aldırdığım bir kitap. Çok önemli aslında sevginin ne olduğunu anlamak Fromm için. Ve sevgi tüm dünyayla aslında kişinin ilişkisini gösteren bir tutum. Yani sevgi ben sadece seni seviyorum, annemi seviyorum ya da işte bir kadını ya da bir erkeği seviyorum gibi bir bakış açısı değil. Burada aslında benim bütün dünyayla olan ilişkimin tutumu. Yani sevgi benim sevgim. Ben bunu istediğim şekilde paylaşıyorum, istediğim şekilde paylaşmıyorum. Yani dışarıya olan bir tutumum. Ve bu dışarıya olan tutumun temelinde de benim kendimle olan tutumum var. Yani sevginin temeli sizin kendinizi tanıyıp, kendi özgünlüğünüzü anlayıp, kendinizi sevebilme kabiliyetiniz üzerinden bir temel kazanıyor aslında. Ve sevginin temeli bağımsızlık Erich Fromm'a göre. Şimdi burada yeniden bir çizgi çizeceğim en başında konuştuğumuz duruma. Yani bu kavramlar üzerine düşünmek, kendimizi anlamak ve kendimizi tanımak için adım atmak için psikoterapi içerisinde olmamız gerekmiyor. Ya da psikoterapi içerisindeysek de en azından bu bize ekstra bir amaç ve ekstra bir güç kazandıracak bir araç olabilir aslında. Burada tekrar Erich Fromm'a dönelim. Seni seviyorum derken bir ilişki içerisinde karşımızdaki insana bazen karşımızdaki insana söylediğimiz şey seni kendimde görmek istiyorum ya da kendimde seni görmek istiyorum. Yani seninle bir olmak istiyorum, senden kopmak istemiyorum ve birbirimizden kopmayalım, bir benzersizlik yaratalım gibi bir bakış açısı, bir istek oluşabiliyor bilinçaltında aslında. Ve Erich Fromm'a göre bu gerçek sevgi olmuyor. Bu aslında bir ihtiyacın karşılanması için atılan bir adım oluyor. Ve kendini diğerlerinde görme ihtiyacı günlük hayatımızda biraz daha hani bencil bir bakış açısıyla aslında sevdiğimizi zannediyoruz ama aslında kopukluktan kurtulmak için adım atmaya çalışıyoruz. Ve bunun diğer tarafında ise özgürce sevme kavramı var. Özgürce sevmek nedir? Karşıdaki insanın bireyselliğine saygı göstermek, fikirlerine saygı göstermek, inanç sistemlerine saygı göstermek ve karşıdaki insanı senden bağımsız olarak sevmek ve kendini de ondan bağımsız olarak sevmek. Yani bağımsızlık aslında Erich Fromm'un psikoterapi bakış açısındaki en önemli şey. Ve bu bağımsızlık kişinin kendi özgürlüğünü, kendi yaratıcılığını keşfetmesiyle ortaya çıkıyor. Yani hani ironik bir şekilde bütünlükten kopmaktan gelen acının aslında geçebileceği tek yön bütünlükten tamamen kopup kendi özgünlüğümüzü, kendi özelliklerimizi, kendi bireyliğimizi yaşayıp anlamak Erich Fromm'a göre. Evet, benim üniversite çağımda da aslında çok sevdiğim bir karakter olduğu için biraz heyecanlandım Erich Fromm anlatırken. Biraz sakinleşip hafif bir ara veriyoruz. Hemen araya enteresan bir şey de sokmak istiyorum. Bazen de zihnimiz bize bazı şeylere izin vermiyor. Hani sürekli olarak koşan bir zihin var. İşte bu koşan zihni de birazcık yönetebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için de elimizde çok güçlü bir araç var. Bunun farkına varmak inanılmaz bir şey. Yani hani hayatınızda yapabileceğiniz en güzel şey ve sürekli yaptığınız bir şey nefes almak. Nefesinizin farkındalığına vardığınız zaman aslında olay, ortam, zihniniz bir anda farklı bir sürece giriyor. Bu bölümü kapatmadan önce biraz nefes farkındalığı üzerine çalışalım istiyorum. Biraz da hani pratikte bir şey olsun. Nefes alıyorum, nefes veriyorum ve şu an tek odağım o. Aldım, verdim, bedenime odaklanıyorum. Nefesim ne yöne gidiyor? Karnıma mı veriyorum? Yoksa göğsüme mi alıyorum? Ben karnına almayı tercih ediyorum ama öyle bir alışkanlığınız yoksa bu zaman alabilir. Ama genel olarak hani nefesinizi yönetmeden sadece izlemek bile bir dakikalığına, 2 dakikalığına, 3 dakikalığına çok büyük bir değişiklik kazandırabiliyor. Bir perspektif kazandırabiliyor. Nefes aldım, verdim. Benimle birlikte yaptığınızı tahmin ediyorum. Çünkü öyle bir artık refleksimiz var. Yani karşı tarafta böyle bir sakinleşme, bir nefes alma gördüğümüz zaman biz de yapıyoruz. Ya da umuyorum yapıyoruzdur. Bu haftanın bölümünün sonuna geldik. Nefes egzersizi ya da işte nefes almayı unutmayın. Yani zaten unutmuyorsunuz ama bunun farkına vararak yaptığınız zaman elinizde çok güçlü bir araç var. Bedava, gayet güzel. Kullanın. Yani tavsiye ederim <laughs> nefes almanızı. İyi günler diliyorum. Bir sonraki bölümde bugünkü konuya devam edeceğiz aslında. Kendinize çok iyi bakın. Bitti bu kadar.